Elimizden gelen şeyler var, elimizden gelmeyen şeyler var, yapabileceklerimiz var, yapamayacaklarımız var. Elimizden gelmeyen şeylere, yapamadıklarımıza kafayı takıp üzülmektense, motivasyonumuzu, konsantrasyonumuzu, dikkatimizi elimizden gelen şeylere, yapabileceklerimize vermeliyiz. Elimizden gelen, yapabileceğimiz, küçük de olsa mutlu olacağımız güzel yaşama fırsatlarını kaçırmamalıyız, yapmaya çalışmalıyız. İnsan aslında süper zekalı olan, mükemmel yetenekleri, kabiliyetleri olan, muazzam potansiyeli olan ama bu süper zekasını, mükemmel yeteneklerini, kabiliyetlerini, muazzam potansiyelini bilinçaltımıza yanlış kodlanan hatalı yanlış bilgiler yüzünden öğrenilmiş, öğretilmiş çaresizlik ve öğrenilmiş, öğretilmiş cehalet nedeniyle bazen başkalarından kaynaklanan, bazen de kendisi yüzünden kullanmayan, kullanamayan bir varlık. Bu anlattığım sebepler ve başka olumsuz faktörlerin de etkisiyle bizim bazen farkında olduğumuz, bazen de farkında olmadığımız zihinsel olarak iç dünyamızda farklı güzel yöntemlerle aslında aşabileceğimiz bariyerler, engeller var. Bu durumun farkına varıp kendini tanımak için başkalarına da danışıp kendini daha çok keşfetmeye, araştırmaya çalışmalı insan. Çareyi, çözümü bazen doğru yerde değil, yanlış yerde, yanlış çarelerde, yanlış çözümlerde arıyoruz. Çareyi, çözümü doğru yerde, doğru çarelerde, doğru çözümlerde aramalıyız. Mutlaka çok araştırma yapıp öğrenerek alternatif farklı çare çözüm yolları bulmaya çalışmalıyız.